Uzun zaman sonra tekrardan baştan sona serisiyle karşınızdayım. Ve bu videoda sizlere Cesur Korkak Köpeği baştan sona anlatacağım. Çünkü yorumlarda uzun zamandır Cesur Korkak Köpek hakkında video gelsin diye yalvarır derecesine mesajlar yazan arkadaşlarımız vardı. Tabii benim de ponçik kalbim bu yorumlara artık dayanamadı ve bu videoyu hazırladım. Ama videomuza geçmeden önce sizin ponçik kalplerinizi kırmayıp zamanımı harcayıp yaptığım bu videolara ve küçük kanalımıza destek vermek isterseniz sadece 2 saniyenizi ayırıp video like atabilir ve kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkürler. Artık lafı daha da fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim. İsmini karakterinden alan cesur korkak köpeğimiz Cesur, Amerika'nın tam olarak belli olmayan bir bölgesinde Henry ve Teresa isimli iki köpekcağızın evladı olarak dünyaya geldi. Cesur'un ailesi onun hep daha iyi bir köpek olabilmesi için onu fazlasıyla eğitmeye çalışıyorlardı. Tabii eğitim dediğim okul ders falan değil. Bir köpeği nasıl eğitirsen onlar da yavrularını öyle eğitiyordu yani. Ama bir gün bu antrenmanlar sırasında Cesur'un kafası yanlışlıkla bir kapının parmaklıklarına sıkıştı. Ardından o acı ve korkuyla birlikte Cesur fazlasıyla ağlamaya başladı. Hemen ardından ailesi panik içinde Cesur'u Yarının Evcil Hayvanları isimli bir veteriner kliniğine götürdüler. Klinikteki veteriner bizimkilere fazlaca iyi ve kibar davrandı. Cesur da tabii kafasını sıkıştırdığı yerden kurtardı. Ardından ona bir lollipop verip odadan çıkmasını söyledi. Çünkü Cesur'un ailesiyle yalnız konuşmak istedi veteriner. Odanın dışında Cesur tek başına lollipopunu yalarken bir anda dili lollipopa yapışıp kaldı. Hatta dili koptu zorladığı için biraz. Ve tabii acı içinde tekrardan veterinerin odasına dalıverdi. Ama odaya girdiğinde hiç kimsenin olmadığını gördü. Sadece diğer kapıdan bazı seslerin geldiğini duydu. Ve kapıyı açtığı anda şok oldu. Çünkü o kibar ve nazik olduğunu düşündüğümüz o veteriner Cesur'un ailesini bir ağ yardımıyla yakalamıştı ve onları bir yere götürüyordu. Tabi Cesur da durmadı ve ailesinin arkasından gitmeye başladı. Ailesinin peşinden giden Cesur bin bir türlü tuhaflıklarla karşılaştı bu veteriner kliniğinde. Ama en nihayetinde bu veterinerin niyetini de anlamış olduk. Veteriner meğerse Cesur'un ailesini zorla bir uzay mekiğine bindirip uzaydaki bir gezegene yollamaya çalışıyordu. Bunu yapmasının sebebi de bir deneydi aslında. Böyle şeyler yaparak hayvanları daha güçlü ve geleceğin hayvanları haline getirebileceğini umut ediyordu. Tuhaf bir deney ve tuhaf bir düşünce ama bu dizide de pek de mantık aramamak lazım aslında zaten. Sonrasında Cesur veterinerden gizli gizli ailesini kurtarmaya çalıştı o uzay gemisinden. Ama o veteriner Cesur'u fark etti ve onu kovalamaya başladı. Cesur veterinerden kaçarken bir şekilde bir çöp kutusuna düştü ve ailesini kurtaramadı. O çöp kutusuna düştüğü anda ailesinin roketi de havalandı ve uzaya doğru yolculuğa çıktı. Yani Cesur ve ailesinin ayrılımı da bu şekilde oldu. Cesur bundan sonraki hayatında en azından bir süreliğine tek başınaydı. Sonraki günlerde Cesur bir ara sokaktaki çöplüğün yanında hüngür hüngür ağlıyordu. Sonuçta ailesini kaybetmişti. Ama sonrasında ağlama seslerini duyan bir kadın geldi çöplüğün yanına ve Cesur'u gördü.
O kadın çizgi diziden hepimizin bildiği Muriel ismindeki Cesur'un sahibi olan o yaşlı kadındı. Muriel Cesur'u gördüğünde ona fazlasıyla acıdı ve o anda onu evlat edindi ve ardından Cesur'a Cesur ismini verdi. Yani aslında Cesur'un ismi önceden Cesur falan değildi. Ona bu ismi veren kişi de onun sahibi olan Muriel ismindeki o hatundu. Kadının ismini biraz yanlış telaffuz ediyor olabilirim çünkü biraz tuhaf bir isim. Artık o kadar da kusura bakmayın. Tabii Türkiye'de yayınlanan versiyonda bu kadının ismi Merdane. Kocasının ismi de Huysuz. Neyse işte Cesur evlat edindikten sonra Huysuz, Merdane ve Cesur Amerika'daki hiçbir adı verilen bir yerin merkezinde yaşamaya başladılar. Ve ne hikmetse bu bölgede neredeyse her gün farklı farklı paranormal ve tuhaf olaylar gerçekleşiyordu. Tabii cesur korkak köpeğimiz de bu tuhaflıklara karşı tavan arasındaki bilgisayarından aldığı yardımla birlikte sahiplerini ve kendini korumaya çalışıyordu. Ama Merdane'nin kocası Huysuz, Cesur'un bu fedakarlığını anlamıyordu ve onun iyi kalbinin hakkını da vermiyordu ona. Çünkü sürekli bu köpeği ya korkutuyordu değişik maskelerle ya da hayvancağıza kötü davranıyordu. Huysuz da tam ismin hakkını veren bir karakterdi. Hem huysuz hem de nalet suratlı herifin tekiydi işte. Merdane de aynı ismin hakkını taşıyordu. Çünkü huysuzun her zaman ağzının payını bir şekilde veriyordu. Ama bu çizgi dizideki karakterler her ne kadar iyi veya kötü olursa olsun, iyisi de kötüsü de fazlaca tuhaf ve ürkütücü tipler. Yani bu çizgi dizi ömrüm boyunca Cartoon Network'ta izlediğim en tuhaf ve en ürkütücü çizgi dizilerden biriydi bence. Eminim ki sizler için de öyledir. Ama işte bir yandan da tuhaf bir çekiciliği vardı. O sebepten her bölümünü kaçırmadan izliyordum. Dizinin ilk bölümünde bizimkiler tatile gitmek istedi. Ve bu tatil için hiç de uygun olmayan bir yere gittiler. Hiçliğin ortasındaki bir otele. Otelden içeri girdiklerinde resepsiyonda bir kedi vardı. Meğerse bu oteli bir kedi yönetiyormuş. Ama otele köpekleri kabul etmiyorlardı. Bu sebepten Cesur'u dışarıda bir direğe bağladı huysuz. Tabi biraz korkuttu onu. Gene naletliğini yaptı yani. Ardından huysuz gitti, yattı yerine uyudu. Merdane de şöyle bir küvet sefası yapayım diyerekten küvete girdi. Ardından dışarıdaki Cesur'un yanında bir anda o kedi belirdi. Ve onun yanına bir kutu koydu. Kutunun içinden de dev gibi bir örümcek çıkıp Cesur'a saldırmaya çalıştı. Ama Cesur son anda kaçmayı başardı. Ardından huysuzun yattığı yatak odasını falan gördük. Oradaki tablodan bizimkileri gözetliyordu. Sonraki sahnede de Merdane Hanım'a küvette aynı Cesur'a saldıran örümcek gibi devasa bir örümcek saldırdı. Ardından Cesur oraya geldi tabi. Yardım için gidip huysuzu kaldırmaya çalıştı ama huysuzun uykusu tam bir katır gibi olduğu için uyanamadı. Ardından zaten huysuzu da bir şekilde yakaladılar. Cesur kendilerine yardım edecek birini aramak için otelin her yerini aramaya çalıştı. Ama o sırada karşısına kedi çıktı. Ve zaten kedinin de amacını o anda öğrenmiştik. Büyük olasılıkla psikolojisi bozuk bir hayvandı bu. Ve örümcekleri de kendi çocuğu gibi falan görüyordu. Bizimkileri de örümceklerini yemek olarak vermek istiyordu tabi. Ardından o şeytan kedi tam Cesur'u örümceğe yem edecekken bir anda Merdane geldi ve kedinin kafasına bir tane patlattı. Ardından Cesur'u da alıp Huysuz'u da alıp mekandan gittiler.
Bir diğer bölümde Merdane'nin bir akrabası gelecekti onlara. Ve bu sebepten Merdane de fazlaca hoşnuttu bu durumdan. Ama huysuz bu durumdan hiç memnun değildi. Çünkü o elemanın tam bir kaçık olduğunu düşünüyordu. Tabi bunu Cesur'a da anlattı. O herif tam bir kaçık, hem de berber dedi. Berber dükkanında da tuhaf tuhaf işler dönüyor dedi. Bunu duyan Cesur da harbiden de kafayı yedi tabi. Zaten o bölümü izleyenler iyi bilecek ki bu herif otobüste onların evine giderken de tuhaf tuhaf kendi içinden mırıldanıyordu ve bu bize yansıtılıyordu. Elemanın tam bir tımarhane kaçkını olduğu belli. Ardından bu eleman eve geldi ve korkutucu bir gülümsemeyle eve girdi. Birkaç konuşmanın ardından eleman banyoya gitti Cesur'la birlikte. Huysuz da arkadan o eleman banyo yapar belki diye havlu götürdü. Tabi Merdane'nin zoruyla. Ardından huysuz gene huysuzluğunu yaptı ve bu havluları ben taşıyamam len dedi ve Cesur'a verip bu havluları şu kaçığa ver dedi. Üstlerine de banyonun kapısını kapadı ve banyo kapısı kilitli kaldı. Kilidi açmak için huysuz nalbura gitti. Ama bu sırada banyonun içinde tuhaf olaylar dönmeye başladı. Çünkü bu eleman dediğim gibi kaçığın tekiydi ve Cesur'a gözlerini dikmişti. Bir süre sonra tuhaf tuhaf lafların ardından Cesur'u bir güzel tıraş etmeye başladı deli. Bölümün son sahnelerine doğru da bizimkilerin evine tımarhane hastanesinden geldiler ve evin etrafını kuşattılar. Ardından da banyonun kapısını kırıp devasa herifler içeri girdi ve Deli Fred'i yakaladılar. Ardından da onu tımarhaneye doğru küçük bir yolculuğa çıkardılar. Bu bölümde tek zararlı olan Cesur oldu. Çünkü tüm kürkünü o Deli Fred yüzünden kaybetti. Bunlardan sonra gelen bütün bölümlerde zaten bu şekilde ilerliyor. Yani tüm sezonlar ve tüm bölümler boyunca her bölümde farklı farklı tuhaf ve paranormal olaylar oluyor. Yani bu dizi bir hikaye üstünde ilerleyen bir dizi değil genel olarak. Tabi bir altyapısı var ama bölümler genelde karışık olarak geliyor. Ve dediğim gibi tüm sezonlar boyunca bu şekilde farklı farklı tuhaflıkla uğraşıyor bizimkiler. O yüzden başta anlattığım hikayenin devamı niteliğinde olan, benim için dizinin final bölümü olan bölümden sizlere bahsedeceğim. Bu bölümün ismi Cesur'un Geçmiş Hatırası. Bu bölümün başlangıcında Merdane yemek yaparken Cesur bir süt kutusunun üstünde kayıp olan köpeklerin ilanını gördü. Ve bunu görünce fazlasıyla üzülüp geçmişteki hatıralarını anımsamaya başladı. Ve hatırlamaya başladığı bu hatıralarda size videonun başında bahsettiğim şeyler zaten. Sonrasında Cesur yaşadığı bu hatıraları hatırladığında neredeyse 2 gün boyunca oturduğu yerden kalkmadı ve tuhaf davranmaya başladı. Hatta huysuz onu korkutmaya çalıştığında bile korkmamıştı. Bu sebepten huysuz ve Merdane endişelendi ve onu veterinere götürmeye çalıştılar. Tabi bunu duyunca Cesur'un tekrardan geçmiş anıları canlandı ve veterinere gitmek istemedi. Ama tabi zorla götürdüler onu. Gittikleri veteriner de hatıralarındaki aynı veterinerdi. Yani ailesini uzaya fırlatan o elemandı. Ardından içeri girdikten sonra veteriner huysuz ve Merdane'ye odadan çıkmalarını söyledi. Çünkü köpekle tek başına konuşmak istediğini söyledi bizimkilere. Ama Cesur o veterineri tanıyordu ve bunu söylediğinde ne olacağını da iyi biliyordu. Bu sebepten hemen kaçmaya başladı. Ama en nihayetinde veteriner onu bir şekilde yakaladı ve uzay gemisinin içine tıkıverdi. Ama bunu yaptığı anda huysuz ve Merdane onu gördü ve sen bizim köpekcağızımıza ne yapıyorsun lan öyle dediler.
Veteriner de hemen bizimkileri de yakaladı ve onları da uzay mekiğinin içine tam tıkarken kapının aralığından Cesur da kaçıverdi. Ama huysuz ve merdane uzay mekiğinin içinde hapsoldu. Ardından veteriner bizim Cesur'u kovalamaya başladı. Ve tam Cesur'u yakaladığını sandığı anda Cesur onun elinden kurtuldu. Ve ondan anahtarları alıp huysuz ve merdaneyi kurtarıp uzay mekiğinin içine de veterineri hapsetti. Ve veteriner bu şekilde uzaya doğru küçük bir yolculuğa çıktı. Ardından uzayda bir gezegene düştü bizim veteriner. Ve dışarı çıktığında gördü ki bu zamana kadar uzaya gönderdiği tüm köpekler onun düştüğü gezegendeydi. Ve tüm köpekler de ona fazlaca sinirliydi tabi. Bize her ne kadar gösterilmese de büyük olasılıkla veteriner güzel bir dayak yedi. Ve bu şekilde de mutlu bir son oldu. Neyse, bu bölümde sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzdaki videoların devamını istiyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı sakın ihmal etmeyin. Ve eğer yeni video fikirleriniz varsa onları da yorumlara yazmaktan asla çekinmeyin. Eğer yapabileceğim bir video fikriniz varsa emin olun ki fikrinizi kullanırım. Neyse, artık lafı daha da fazla uzatmayın. Bir dahaki içeriklerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.